Merhabalar, ben Ömer. Burası da benim otogalerim. Bakın, bir sürü arabam var. Ama benim için en özeli, evet bu. Çok güzel, çok güçlü, spor bir araba. Akvis taşıyıcı arabası geldi. Acaba bana yeni bir spor araba mı getirdi? Ha? Bu da ne? Güle güle. Hı.
Ha? Ha?
Arabalarımı her zaman temiz tutarım.
<laughs> Tut tabii, tut tut. <laughs> Sen orada arabayı temizlerken ben de bu arabanın biraz tadına bakayım. Hop.
<gasps> Arabam!
<laughs> Süpermiş bu be.
Olamaz.
<laughs>
Bunu hemen durdurmalıyım. Robocar taşıyıcısı, acilen Poli'yi çağır.
Anlaşıldı, tamamdır. Robocar taşıyıcısından merkeze sesleniyorum. Poli, beni duyabiliyor musun?
Evet taşıyıcı, seni duyabiliyorum.
Acilen Ömer'in otogalerisine gelmen gerek.
Anlaşıldı, tamam. <laughs>
Joker dur artık.
Asla durmayacağım. Burayı darmadağın edeceğim. Göreceksin.
İşte Poli geliyor.
Neler oluyor Ömer?
Poli, Joker birden ortaya çıktı ve en değerli arabamı çaldı.
<laughs>
Ve zarar veriyor, bir şeyler yap.
Anlaşıldı Ömer, merak etme. Onu yakalamaya çalışacağım. Buraya gel çabuk. Dur polis. Beni asla yakalayamazsın. Dur dedim. <laughs> Ömer çok hızlı. Onu bir türlü yakalayamıyorum.
Peki ne yapacağız?
Onu durdurmanın bir yolunu bulmalıyız. Buldum. Ömer, arabaları neyle yıkıyorsun?
Deterjanla.
Güzel. Peki halatın var mı?
Evet var.
Harika. Şimdi bu deterjanı Joker'in geçeceği yere biraz dökelim. Tamamdır.
Peki halatı ne yapacağız?
Onun bir ucunu bana ver. Ver ver.
Tamam al.
<laughs> Bir ucunu da sıkı tut, tamam mı?
Tamam, şimdi ne yapacağız?
Tabii ki de gelmesini bekleyeceğiz. İşte geliyor. <laughs> Çabuk çabuk iple sar.
Tamam.
Aa, bırakın beni. Aa, ne yapıyorsunuz?
İşte şimdi yakalandın Joker.
Bravo Ömer, çok başarılıydın.
Çok teşekkür ederim Poli.
Aa, neler oluyor, bırakın beni. Sen araba çalmaktan ve zarar vermekten tutuklusun. Benimle doğru merkeze geliyorsun. Aa, bırak dedim, bırak. Yürü hadi.
Ah, neyse ki arabam çalınmadı. Ama biraz kirlendi ve zarar gördü. Umarım Joker cezasını çeker. Ay, çok kirlenmiş burası. Benim buraları toparlamam gerekiyor arkadaşlar. Hoşça kalın.